Video kaydı olmasaydı hızlarına kimse inanamayacaktı. Hızlı ve zeki çalışmak sizi iş hayatınızda daha da başarılı yapabilir. Eğer zekanızı da katarsanız bu işin şovu bile büyük dikkat çekecektir. Dünyanın en hızlı çalışan bu insanlarına saygı duymamak elde değil. Adeta bir robot gibi davranan, yaptıkları ile hepimizi şaşırtmayı başarıyor. Bu videoda dünyanın en hızlı ve çılgın diyebileceğimiz işçilerini derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. bir numara. Karpuz toplamak hiç bu kadar keyifli görünmemişti. Kollarıyla dev karpuzları hem yakalayıp hem de toplamak bile zorken o seri bir şekilde yoluna devam ediyor. iki numara. Para saymak bir sanat olabilir. Çünkü para makinesi olmadığı zaman hızlıca saymak çok önemli olabilir. İşte bu adam ise bu konudaki yeteneğini iyice geliştirmiş.
Na, mabilis.
Ballpen, ballpen, ballpen. Doble na yun.
Hindi ah. Pwede ano.
Nagdoble na ano.
Hindi, walang doble yan. Kasi naka-floodlight ano.
üç numara. İşte karşınızda dünyanın en hızlı poz veren mankeni. Yaptığı her poz için saniyeler ona yetiyor. İşi daha fazla büyütecek gibi duruyor. dört numara. Paketleme işinde çalışan bu işçi ise zorlu bir işi artık keyifle yapabilecek bir hale gelmiş. Kart destelerini paketlemek için yaptıkları azim takdire şayan. beş numara. İşini layıkıyla yapan bir işçi ile devam ediyoruz. Fırında çalışan bu işçi olabildiğince ekmekleri hızlı pişirmenin derdinde. Tek başına olsa da üstesinden kolay bir şekilde gelmeyi başarıyor. altı numara. Muhtemelen her gittiğiniz berberde çalışanın hızlıca tıraş etmesini isterdiniz. İşte aradığımız adam bu olabilir. Hem de gözü kapalı bir şekilde işini yapabiliyor. yedi numara. Bulaşık yıkamanın ne kadar sıkıcı bir iş olduğunu biliriz. Bu adam ise tam tersi düşünüyor. Hızlıca tabakları yıkayan bu adamı ileride yine göreceğiz.
sekiz numara. Her ne kadar işçiler yeterli imkana sahip olmasalar da buldukları zekice yöntemleri bayağı işe yarayabiliyor. Hem hızı hem de zekayı kullanan bu işçiler dikkat çekmeyi iyi yönde başardılar. dokuz numara. Sokakta çalışanlar el becerikli konularda daha iyidirler. Sokakta yiyecek satarak geçinen insanların sayısı az değil. Bu adam da onlardan biri. Aradan geçen zaman ile birlikte onun hızına yetişen yok.
طب اشتغل وتطلع علي. يزبط؟ <laughs> ما شاء الله عليك.
on numara. En fazla kaç çay bardağı taşıyabilirsiniz? Sayısı çok az fakat bu adam bir dünya rekorunu şu an kırıyor olabilir.